Atılım seni.
<laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben Fatoş'a geldim de.
Sevim bana hediye aldı. Tepsi, çift tepsi. Oturduğumuzda yemek yiyeceğiz bunların üzerine. Ne yaptın arkamdan? Hareket ettim.
Vurdum, böyle yaptım arkada. Kafana kafana vurdum.
He. He, tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Öyle şeyler söylenmez. Ayıp.
Söylenir.
Ne yapacağım?
Ya demesinler hep Fatoş yapıyor diye.
Çay suyumu dolduracağım. Ha?
Hep Fatoş yapıyor demesinler.
Desin. Öyle desinler ya.
Değil mi?
Ne olacak? Biz bizi bildikten sonra.
He yani. Maşallah mutfak kızım.
Fatoş bugün işe gitmemiş.
Evet, ben bugün işe gitmedim.
Bu arada bunu söyleyeyim.
Evet.
Cuma çünkü bugün.
İş yoktu.
Şaşırdım.
Gitmedim. Sen de erken çağırmadın.
Zaten erken çağırırsa...
Erken de gelmezdim.
<laughs>
Tahmin ediyorum zaten.
Zaten geç kalkıyorum. Gece doğru dürüst uyumuyorum.
He. Ben de ne yaptım?
Ha, çayı hemen koymayayım kavrulmasın.
Vurdum kafayı. Evet. Vurdum kafayı, yattım.
Kaça kadar yattın?
Yattım işte saat 12 falan. 7'de kalktım.
Aa,
7'de kalktım.
duvar bayağı batmış. Emin misin orası yaptı?
Evet. Evet. Nem yaptı. Şey açmadık ya.
Nohutu kaynatırken duvar nem yapmış da.
Göstereyim pisliğimi. Bu benim pisliğim. Duvar aktı duvar. Pis kadın.
<laughs> Yok ay, biz de açmıyoruz zaten, bizimki çalışmıyor ki.
Çok pissin. He.
Bırak açmayı, zaten çalışmıyor. Onu anlamadım.
Camı da açmadık hayatım o gün.
Ne bileyim ben. Bir gariplik şaşırdım yani.
Sana kivi aldım. Kivi yeriz dedim.
Bayağı, bayağı bir meyve almışsın.
Muz aldım.
Vay. Biz bu akşam kahvaltı yapacağız.
Evet.
Yemek telaşımız yok.
Yemek telaşımız yok bugün.
Yani Fatoş dedi kahvaltı ne istiyorsun? Ben dedim kahvaltı yapmak istiyorum.
Ben de dedim tamam.
Şimdi çayı zaten önümden eksik etmiyorum.
Evet.
İşte kahvaltıyla.
Üstüne bir daha demleriz. Sıkıntı yok ya. Muz aldım, kivi aldım, mandalina aldım. Sevim pek mandalina sevmez ama ben yine de aldım.
<laughs>
Sevmiyor mesela, ben yerim Allah Allah.
Vallahi sen ye tabii tabii.
Yani. Şöyle koyayım. Hı. Aslında o sepeti boşaltmam lazım. Ayça hep dolu.
Ben de onu diyecektim sana, içinde ne var? Önemsiz bir şey varsa.
Hepsi önemli.
Şuraya kahvaltıları hazırlayalım.
Hı.
Ne, bu temiz herhalde.
Benim ceviz hala duruyor.
Ay, ay. Ben sen yokken yemiyorum ya öyle şeyleri.
Ha, ben o kesin bir şeyler içine koyardım. Yani oturup ceviz öyle yemiyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Ama kesin bir şeyler içine eklerim.
Ben ne yapıyorum da neyin içine koyacağım ki?
Salataya diyorsun.
Aldığımız kıvırcık bile duruyor.
Değil mi?
Evet, ne yapıyorum ki?
Ay, şöyle gözlü şey ekmeğiyle.
Biraz tel peynir, biraz tulum peynir, biraz zeytin.
Al bunu da dolaba at Fatoş.
Ne? Tamam.
Bunun bir tanesi yeter. Gece bakarız ona göre.
Yeter. Evet. Sevimiz az bir şey yaptık ha.
Hı?
Hiçbir şey yok ki evde.
Nasıl?
Yemek yapmamak iyi mi oldu sence?
İyi oldu tabii. Ne istiyorsun sen?
Ne bileyim. Yok ben pek bir şey istemiyorum.
E benim kahvaltı çay diyorum ya.
Sıkıntı yok.
Anlatamıyorum derdim herhalde. Bana yetiyor.
Tamam.
Allah bin bereket versin.
Hani şey de almadık ya. Peynir şey. Ne onun adı ya? Domates falan da almadık.
Şey bu nane mi?
Nane.
Kına zannettim biliyor musun?
Yok nane.
Az elime sürerim diye sevindim.
Var kına istiyorsan.
İstiyorum. Sağ elime böyle azıcık.
Tamam var kınamız. Benim bir ara ayaklarım patladı ya.
Ne sürmüştü.
Ayakkabılarım evet. Sürmüştüm.
Bu masayı sileyim. Değil mi?
Sil. Fatoş pistir çünkü.
Hı?
Fatoş pistir çünkü. Sil. <laughs> Vardır bir şeyler, vardır.
<laughs> Ay yine boş bulunmuşum. <laughs> Ay.
Yok alışkanlık yani, yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Pis yani, pis pis.
Kız pis olduğu için demedim yani. Bir sileyim dedim.
Sil annem sil sil. Pis zaten.
<laughs>
Silmedim ben sabah, sil.
Heh.
Bütün hazırlık bu mu yani? Bir çeşit mi?
Ne yapacağım? Ne yapmayı düşünüyorum bütün hazırlıkta?
Ay ben de hiç canım bir şeyler istemiyor ki bu kadar az yani.
Tereyağı koydun mu azıcık da?
Yok koymadım. Dur azıcık koyayım.
Ha, az bir şey de tereyağı kes içine.
Her şeyin altında bal da vardı. Dur bal da çıkartayım. İyi aklıma geldi.
Bu ne?
Helva helva.
Ne arıyor masada?
Yiyorum.
Sen şekerin var belki diyorsun. Helva mı yiyorsun?
Belki dedim ya. Var da dedim yani.
Belki de dediğine bakma.
Ağzım kuruyor dedim sadece.
Olsun. Ölçümünü yaptırmadan içme bence.
O tatlıya ihtiyaç hissediyorum işte.
İşte belki çok hissediyorsan bir şeyler çıkıverir. Anladın mı?
Şekerimin düşük olduğu için çıkıyor o şey, tatlı istiyor olabilir canım.
Bilmiyorsun ki. Hepimiz bir şeyler uyduruyoruz işte, doktor gibi, hoca gibiyiz, imam gibiyiz hepimiz.
Kafama göre takılıyorum işte ya. He.
Hepimiz bir şeyler Ay en çok korktuğum neydi biliyor musun? Cehennemliksin bir hoca vardı. Ay böyle ürküyordum resmen. Ne kadar günah aslında.
Allah Allah.
Hani bir yumuşak yumuşak anlatmak var bazı şeyleri de.
Yani.
Böyle şey yaparlardı de. Saçları yılan olacak, kıvrılacak, böyle koynuna girecek. Tövbe tövbe.
Daha neler. Daha daha neler neler.
Tabii. Neler insanın beynini yıkıyorlar. Ya Allah'tan başka kimse hiçbir şey bilmez ki.
Kesinlikle.
He. Herkes alim olmuş maşallah. Zalim olmuş, alim olmuş.
Ha.
Bir saatten az var ama dedim bunları koyayım.
Ha.
Bunları çok doldurmuşsun ama kalsın mı diyorsun?
Yok yok çok değil. Tabaklar kapatılmaz. Kalsın.
He. Tamam.
Şimdi balı gramla ölçüp vereceğim şimdi sana.
Balı gramla ölçüyor.
Evet.
Herhalde balım bitti. <laughs> Gramla ölçeceğine göre. <laughs> Bak, cevizi neye koyabilirim? Tulum peynirine koyabilirim yanına.
Ha. Ha.
Ver. Kırayım biraz.
Dur biraz. Kristallenmiş olur. Kristallenmesi güzeldir.
Değil midir?
Balın orijinal olduğunu gösterir.
Vay.
Sen bilmiyorsun bunu.
Ama ne anlarım ben? Kristali mi? Kristallenmemiş mi? Altınlanmış mı? Gümüşlenmiş mi?
Markette satılan balların çoğu kristalleri alınmış ballardır.
Oluyor.
Evet. Biraz sıcak suya tutarsan bunu yumuşacık olur.
İşte rahmetli teneke teneke getiriyordu böyle tenekede bir yerden.
Ya.
O da böyle şekerleniyordu.
Çok güzel orijinal bal çünkü.
Bakkallara bırakıyorlardı onlar.
Hmm.
Bilmiyor değilim, biliyorum da işte de. Artık belirli bir şeyden sonra bir şeyleri öğrenmeye gerek kalmıyor.
Kesinlikle. Bak nasıl çiziliyor yani.
Biz su almadık ama
Alırız. Şimdi var var.
daha işte onu diyecektim, suyum var.
Şu suyun içinde azıcık beklesin.
Evet, tenekesini ısıtırlardı dibine.
Evet.
Sıcakta. Bravo. Bravo. Evet, evet sayın seyirciler.
İşe gidiyorum.
İşe gidiyorsun ama.
Evet.
Sana da ceviz koyayım kenarına, bana da. Yan tabağına koyarsın şeyini, peynirli yiyeceğin peynirli.
Kır kır.
Kabında mındarlamayın.
He, tamam.
He, domates keşke alsaydık, evet.
Ben söyledim. Yok dedim.
Sen söyledin ama ben...
Gideyim alayım mı?
Yok canım. Bir daha buradan gideceksin de domates alacaksın da o kasa ne kadar kalabalıktır biliyor musun?
He. He. Evet.
Ama orucu açtıktan sonra alırız.
He.
Ona afiyet olsun bebeğim.
Yok kız.
<laughs>
Gram gram verelim.
Ay çok koyma zaten. Bence koyma o kadar.
Gördün mü nasıl eridi?
Ha, çok koyma kız.
Hı.
Ne yapmış senin gelin, yemişler mi bunları?
Evet.
Senin götürdüklerini.
Az kalmış.
Ha?
Kışı atlattık. Seneye de Allah kerim.
Değil mi?
Yani. Şirin sağ olsun. Siirt balı.
Nerenin balı?
Siirt.
Siirt.
Evet.
Ben niye herkese güvenmiyorum bal konusunda?
Ben herkesten almıyorum ki, Siirt balı alıyorum işte.
Ben çok güvenmiyorum. Babamın oğluna bile güvenmiyorum <laughs> artık balda.
He.
Hani kendim gideceğim alacağım oradan petekten. Anladın?
Petek de vardı, şey de vardı. Ben şey aldım, süzme aldım ben.
Ay ben petek böyle eskiden böyle peteği atardık ağzımıza, çiklek gibi de çiğnerdik ya.
He.
Şunları sabunluyorum. Kullanırız. Çay atabilirsin şeye, çaydanlığa. Ama hemen demleme.
Tamam.
Saat kaç bilmiyorum çünkü.
Bazen geceleri canımız bir şeyler istiyor. Bende de doğru dürüst tepsi yok. Vardı bazı şey, o şeylerin dağıttığı tepsiler vardı.
He.
Belediyelerin. Pas yaptı attım.
<laughs> Ne yapacaksın zaten?
Yani. Dedim bir şey alırız.
Ama güzel gerçekten bunlar da.
Burada da bulamıyordum. İyi oldu, tesadüf oldu yani.
Adam yeni açmış.
Açılış şerefine.
Şerefine şereflendirdik.
İkisini 100 liraya verdi. İyi verdi ha. Değil mi?
Evet.
Ne anlat bakayım.
Ne anlatayım biraz?
2 haftadır neredesin? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Valla ben şu şöyle çevirelim. Çevirelim mi şöyle?
Hı, çevir.
Çevirelim ama masaya niye oturuyoruz ki çok erken? Saat kaç ki daha?
18.32. Öylesine oturdum.
Ha öylesine oturdun.
He.
Ha, ben de şöyle oturayım o zaman. Seni de göstereyim ya öylesine.
He.
Seni niye göstermiyorum ki böylesine öylesine?
Tamam sen yanıma otursun.
Ha. Şey diyorlar Fatoş için öyle böyleymiş diyorlar.
He öyle böyleyim.
Şöyle böyleymiş diyorlar.
Şöyle böyleyim evet.
Ha. Pek diyorlar Fatoş'a güvenme diyorlar. Öyle böyleymiş diyorlar.
Niye ki? He.
Sana gelmedi mi haberi? Öyle böyle haberi.
Yok. Ben öyle bir haber duymadım.
Aa, duyman lazım.
Valla deseler de ben pek ruhum duymaz.
Diyormuşsun. Sen de böyle yapıyormuşsun. Siz öyle böylesiniz. Siz öyle böyle.
Yok. Yok hiç de demem yani.
<laughs> Bir susar mısın?
He, susarım.
Demin <laughs> ben kızı dövecektim bak nasıl sinirlendim bir anda.
Herkesin. Evet.
Kız, bir anda dedim hocamı da kıracağım. O fırlatacağım çünkü gözümü kesti.
He.
Bir anda beynime bir hırs geldi.
Nevrin dendi.
Neden acaba?
Şeyden, iftar bekliyorsun ya.
Ama kızın söylediği de ağrıma gitti bir anda.
Biraz ters bir şekilde söyledi galiba.
He. Sıradan önce girmişim. Hanımefendi sıra sizde değil dedi.
He.
Sıranızı bekleyin tamam dedim. Beyefendi gitti, öbürkü gitti.
Öteki gitti, öteki gitti.
Beni almıyor.
Sevim sinirlenmeye başladı.
Dikkatim. He. Orada ben haklıyım ama değil mi?
Ha, evet.
Çocuk fark etti zaten, çocuk verdi.
Gülüp duruyordu salak salak, benim de sinirime dokundu çocuk.
Çünkü kız vermek istemedi.
Ben sevmem öyle şeyleri biliyor musun?
Ne? Tezgah var, tezgah cam.
Sen yine iyi sabrettin şey yaptın yani. Ben bırakır gelirdim çıkardım.
Hı. Yok ben orada onu dövmeden çıkar mıyım?
Vay.
Ha, öyle. Bırak git. O zaman hırsımı kimden alacağım?
Hırs almam ki.
Ay orada 30 saat tilki döndü kafamda biliyor musun?
Hadi be.
O Kur'an çarpsın bak Allah şahit. 30 tane tilki Allah'ım hani diyorsun ya hasbinallah ve ni'mel vekil içimden dedim o tezgahlarım kırılacak şimdi dedim.
Evet.
Orada bir güzel bir o kızı çünkü vermeyecek kız ben biliyorum kız uyuz oldu bana.
He.
Benim ona uyuz olduğum kadar <laughs>
O da sana uyuz oldu. Karşılıklı uyuzlaştınız yani.
he. Orada ben bağırdım. Ona gıcık oldu o. Hani sıra bende dedim. Çünkü sen demin diyordun ya sıra ya gir hanımefendi. Onu uyardığım için bozuldu.
He.
Öyle işte yaşadığın yerlerde bunlar oluyor. Çarşıda, pazarda, he, tatlıcıda, kasapta, her yerde.
Yapacak bir şey yok.
Ters insan mı yok?
Ha yani.
Ha bir de şu var. Belki kız da oruçtu bak. Yolda gelirken de bunu da düşündüm artık.
Yani tabii ki de.
Sildim ya artık.
He sindin.
Rahatladım. Şeyi çektim ya. <laughs> Belki o da he.
Sporu çektin rahatladın yani.
Belki dedim o da dedim bunalmıştır.
He.
O kadar müşteri.
Tabii canım o kadar insanla aç karnına uğraşıp duruyor akşama kadar.
He. Sonra kendi kendime estağfurullah Allah'ım tövbe tövbe estağfurullah diyoruz ama ne kadar kabul olacak onu da bilmiyoruz işte.
Bilmiyoruz valla.
Hep estağfurullahlar çekiyoruz.
Sabırlı olmak lazım.
Sabır sabır her şeyin başı.
Her zaman. Gerçi ben de çok sabırlı bir insan değildim de yaş ilerledikçe.
Sen de sabırlı değildin değil mi?
Ha, evet.
Düne kadar sen de patlayan birisin yani.
Ha. Aa, oo, çok pis patlayan insanlardan bir tanesi.
<coughs> Ben aşırı sabırlıyım bak. Sen bilirsin beni.
Evet.
Ben
Çok sessiz kalır normalde.
he.
Patlayan cins bendim ama tersine döndük.
Ne?
Ama artık
O ben oldu, ben o oldum.
ben doğalım ama. Mesela sana bağırmam gerekiyorsa Fatoş yapma ya derim.
Bir şey olduğu zaman
Belki o anda video çekiyorumdur.
ben senin bana hiç sesini yükselttiğini duymadım ben.
Orayı sildirmem bak mesela.
Silmesin.
Ya kestirmem yani.
Doğal davranıyorsun çünkü.
He. O gün Esra'ya ben gayet normal. Ya dedim çocuğu habire kaşıkları masaya taşıyor. Hani kızmayın bana. Ben geline kızmıyorum aslında. Orada doğal hareketlerimiz, anladın mı? Bir uyarı. Belki yanlış anlatabiliyorum. Bir uyarı oluyor aslında birbirimize.
Hmm.
Gayet de ortada. O da beni uyarıyor ya. <laughs> Bilen biliyor. <laughs> Yani biz gayet normal aslında. Birbirimize kırılmıyoruz da.
Zaten birbirinize kırılmış olsaydınız kaç senedir beraber oturmazdınız.
He. He, o sofraya oturmayız. Akşama da oturuyoruz, yemeğimizi yiyoruz karşılıklı. <laughs>
Yani bu bir anne kız meselesidir.
He.
Dışarıdan birinin karışması da saçma gelir bana göre.
Yani ben doğal bağırıyorum.
Ben mesela o kadar gidip geliyorum, hiç ikinizin hayatına karışmıyorum, özel hayatınıza yani.
Niye?
Beni ilgilendirmez çünkü ana kız gibisiniz.
He. Aynen. Biz kaç senedir
Yani. Şimdi ben Sultan'ın yanına gittiğimiz zaman, ikimiz gittiğimiz zaman ben Sultan'a bir şey dediğim zaman sen kalkıp bir şey diyor musun? Yok.
ben çıkarım dışarıya hatta. Eğer bir şey yapacaksanız, konuşacaksanız gerekirse böyle azıcık uzaklaşırım, duymuyor.
Yani. Yani. Yani.
Dayanamam, belki karışırım çünkü insan <laughs> elinde olmaz.
<laughs> Şükür Allah'a ne Esra'dan ne Sultan'dan yanlış bir şeyler duymadık.
Yok. Yok. İyi kızlarımız iyi ya.
Ay ne oldu bize ya? Birdenbire iyiliklerini konuşuyoruz. Bu biz miyiz ya?
Ay kız yarın dedikodu yaparız kız.
Evet. Biraz kaynaya dedikodu yapalım.
Bugün yarın kaynanalık yaparız. Hep böyle de olmaz.
Evet.
Nazarlara geliyoruz.
Evet, evet.
Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Aa, bizim de az kaldı işte. 2 hafta sonra falan dünyaya gelecek kızımız.
Ha ben de onu soracaktım. Sen şimdi işten ayrılmadın.
Hmm. Yok, daha ayrılmadım.
He.
Büyük bir ihtimalle Nisan'ın 5'ine kadar götürmeyi düşünüyorum.
He, Nisan. Şimdi Mayıs'tayız değil mi?
Beni bayramda bırakacağını söylüyor ama bilmiyorum. Bayramda bırakırsa Nisan'ın başında bırakmış oluyorum.
Evet.
Demek ki o da işine göre plan yapıyor.
Olabilir, olabilir.
Yani.
Seni bayramda mı bırakmayı düşünüyor?
Hmm.
Bayram zaten...
Bayramda giriyorsun tatile dedi.
He, tamam. Öyle hesaplamıştır.
30 gün sonra geri geliyorsun dedi.
O öyle hesaplamıştır, söyleyeyim sana.
<laughs> Evet.
Ben gittikçe gitme bayramdan sonra.
Öyle olacak galiba. Büyük ihtimal.
He, öyle olsun.
Ha.
Bize gelirsin, biraz bizde kalırsın, ondan sonra geçersin.
<laughs> Olur, gelirim ben.
Biraz gezeriz bari. Evet.
Ha, biraz mahalleşim.
Öyle ayar yaparız.
Ha.
Ondan sonra buradan duyarsın gelin doğurmuş, tamam dersin, geliyorum yavaş yavaş.
<laughs> Yavaş yavaş.
Acelem yok falan. Ama doğumunda yanında olmak istiyorum. Evet, çocuğu kucağa ilk alan ben olmak istiyorum. Nedense bilmiyorum.
Abdullah Can'ı ben alamadım. İlk kucağa. Zaten dedim bana haber vermeyin sancısı tutarsa Emine'nin. Kayınvalidesine özellikle dedim. Çünkü ben burada kalp krizi geçiririm dedim. Zaten benim yaşım 36 idi. <laughs> İlk torunum olduğunda. Bir de çok paniğim. Tamam dedi Sevim, haber vermeyeceğiz. Doğumu yaptı, ondan sonra aradılar. Aa dedim, Murat dedim kurtuldu mu dedim. Bak.
Murat kurtuldu.
He.
O ne demek öyle?
Sanki Murat doğum yapmış gibi.
<laughs>
Ay milletin diline bir düştü. Yok. Murat aradı beni anne doğum oldu diye ya. Aa gözün aydın dedim ama şimdi doğum oldu deyince orada bir Türkçe karıştı.
He.
Benim herkes dalga geçti orada.
Bence de yani.
Murat'a <laughs> güle güle büyütme dedim bir şey dedim.
Tamam, orası doğal. Aa kurtuldum Murat.
Ha, öyle dedim demek ki. <laughs> Ama ikinci de aldım kucağıma. Deniz'i ben aldım kucağıma ilk.
He.
Amine'yi de ben aldım kucağıma ilk Antalya'da.
He.
Tabii ikisini de. Nasip oldu.
Sare'yi de aldım kucağına. İlk.
Sare'yi de Yusuf'u da aldım hepsini.
Yusuf'u da.
Bir, işte diyorum ya Abdullah Can'ı alamamışım. O yüzden çok sinirli. <laughs>
Aa, sen çocuğu kucağına bu kadar sinirli olmayacaktın ki. <laughs> Allah sağlıklı uzun ömürler versin hepsine de inşallah.
Amin, amin, amin.
Cümlemizinkine.
Sen çay attın mı?
Çay attım, demlemedim.
Saate bak ona göre demle, acı olmasın diye dedim.
Kaçta demleyeyim? 40.
40. Aa, o da erken. Kaynasın. Ben 7'de demliyorum. Bakalım bu akşam, dün akşam 23'tü. Bize
Senin annem aradım açmadı. 12 dakikalık bir video atmış ve de video hep ters çekilmiş. O yüzden atmadım.
ha, videoyu.
Ters çekmişsin.
Yok bir gariplik oldu onda ya, ters çekmedi.
Hmm.
Gayet düz çektim, iki kere de atamadım. 12 dakikalık değildi ki o video.
12 dakikalıkmış.
Bir gariplik oldu işte yolda.
Ne gibi gariplik oldu?
Gitmiyor yani, ben de anlamadım, bakarız sonra.
Ters olmuş ne öyle diyor.
Bakarız. Nasıl ters olacak? Neyini ters çekeceğim ki?
Bilmiyorum ki.
Ben açamadım değil, telefonumun şarjı bitti Esra.
Hmm. Mesaj attık bu arada.
<laughs> Esra'yla dedikodu yapıyorlar.
<laughs>
İçeriye geçelim, vakit geçmez.
Evet, ben gelini de seviyorum.
He.
Esra'yı da seviyorum. Ben bizimkilerin hepsini seviyorum. Sizleri de seviyorum.
Dedi bile.
21 39.
Dedi, dedi bile. Dedi bile. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Çekeriz yine.